Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni Osmanlı serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bu sefer yarıda kalmayacak bir seri olacak. Çökecek bir mod yok aslında. Denedim zaten, bir sıkıntı çıkmadı. Yani tabii böyle çok uzun süre oynamadım da. Bakacağız, hayırlısı. Şimdi bu serimizde modlara dur şimdi bir şeye geçelim de ondan sonra anlatırım. Avrupa haritasında oynuyoruz. Bir ayar çekeceğiz şimdi Avrupa haritasında. Top tüfek yok. Normal kılıç, kalkan, ok yay falan. Top tüfek olsa da tüfeği geçti. Top olsa gene güzel olurdu. Şimdi Avrupa haritası güncellenmiş. Gerçi önceden bunlar var mıydı hatırlamıyorum. Eyyubiler var. Bizanslar var. Golden Horde dediği kim bilmiyorum. Ruslar var. Bir de Sami, Sami mi Sami mi nasıl okunuyorsa. Bunlar böyle moğolumsu bir tipleri var ama. İşte böyle bir tipler bunlar da. Şimdi Bizans olamaz. Bizans bir kere zaten Bizans seçemez. Eyyubi de ya bunların kendi krallıkları var. Bence ben direkt dümdüz Vlandia'yı seçeyim geçeyim. Rus falan. Gerçi bunun, bunların da piyade ne diyor? Piyade birliği almak ve seviye yükseltmek yüzde yirmi beş daha ucuza gelir. Savaşlardan yüzde beş daha fazla nam. Paralı askerlik yaparken yüzde on beş daha fazla gelir. Bunlar, bunlar kim? Kentlerden yüzde yirmi daha az vergi geliri. Eyyubilerde birlikte birlikteki askerlerin günlük ücretleri yüzde beş artar diyor. Ticaret şeylerine geliyor. Çölde hız cezası uygulanmaz. Köy ocakları yüzde yirmi daha az artar. Garnizon asker ücreti falan. Ben Vlandiya veya İmparatorluğu falan mı seçsek? Ya bu imparatorlukla aynıymış zaten Bizans'ın özellikleri. Karlı arazide çok geç, gezmem. Atlı askerleri birliğe almak ve üst seviyeyi yükseltmek yüzde on daha ucuza gelir. Full atlı ordusu yapmamız yok mu? Atlı okçu, normal atlı karışımı. Veya sadece atlı okçu da olabilir. Ağırlıklı süvari oynayasım var. Şu müziği çok seviyorum. Vallahi Bannerlord'un müziğini böyle açıp dinlenir yani. Ama bizim tipimiz hiç Türkiye benzemiyoruz ya. Osmanlı'ya kuracağız, olmaz. İmparatorluk en mantıklısı da onun da özellikleriydi. Batanyalılarda ormanlarda görüş mesafesi çart çurt. Yerleşkedeki kent projelerinin yapım hızı yüzde on yavaşlar. Bak bu iyi değil. Gerçi şehir bir yerden sonra artık çok da önemli olmuyor ama. Batanyalı yöneticilerin sahip olduğu kentler artı bir milis üretimine sahip olur. Ormanlarda yüzde elli daha az hız cezası ve yüzde on beş görüş mesafesi bonusu. Yani haritada ormanlık çok aslında bak. Batanyalı olabilir.
Eyyubiler'de çölde falan diyor. Çölde ne işimiz var? Çöle anca savaşmaya gideriz. Bizans olamayız. Bizans düşmanız. Bizans olamayız. Yani ya Vlandiya seçeceğim. Lordlar orduyu almak yüzde yirmi daha fazla nüfusa mal olur. Biz bence Vlandiyalılardan devam edelim. Paralı askerlik yapar yapar yolumuzu buluruz.
Raise the ladders!
Şimdi Yağız bir delikanlı. Boyunu çok uzatmayacağım. Ağırlığı çek yapıyı fulle.
Form a line! Move to enemy! Keep your ground! Infantry!
Ha şöyle bir dolu dolu bir ses.
Make a shield wall! Footmen!
Bu değil lan.
Release arrows! Stand down! Circle!
Bu olur. Hiç yüzünü müzünü hiçbir şeyini oynamıyorum. Sana bir sakal ekleyelim. Saç sakal yapalım sana bir. Saçın yok zaten buymuş. Arkası nasıl bunun? Bu olur. Alnı biraz açık da. Şu nasıl? Ha, gerçi bu uzun saç. Şöyle olsun. Sana hemen şuradan çıtır bir kirli sakar. Sakar ya. <laughs> Kirli sakal. Şöyle güzel. Şimdi demircilik yapmayacağım. Paralı askerlik yapacağız. O yüzden paralı asker dersem ne oluyor? Serserilik falan veriyor. Yay veriyor. Yay kullanacağım. Orası garanti. Bir de çift el kullanacağım. Çift el basacağım. Liderlik önemli. Liderlik bir tur basalım. Çift el veren bir şey var mı hocam? Şimdi çift el olarak mı çift el mi gönder... Konuşamadım. Dur atla binelim. Gönderli veriyor. Şimdi kullanacağım şey gönderli mi olacak acaba çift elli mi olacak? Uzun bir şey muhtemelen gönderli olacak. Çift el değil de daha uzun bir şey kullanmayı planlıyorum. O yüzden gönderli olur muhtemelen. Kılıç, kalkan, gönderli silah, fırlatma silahı da kullanabilirim lan aslında. Ya da kalkan kullanmam. Kılıç, gönderli silah, ok yay. Bak böyle daha iyi olur. Tamam gönderli bas bir tur. Tekel çiftel. Hadi bunu da bas da eşit olsun madem hepsi. Yalnız az önce kundaklı yay basmışım öküz gibi bir saniyeye. İlk bastığımız yanlış oldu abi dur. Anasını satayım. Neyi seçtiydim ben şimdi burada? Tamam kundaklı yayı burada vermişiz. Kundaklı yayı boş ver. Heh, şunu ver. Gerisini aynı devam et. Ben oyunu bug'a mı soktum lan? <laughs> Geriye gelip bir daha geldim. Ben daha fazla puan veriyor gibiyim sanki şu an.
Yok, süvari eğitimi. Bu da tamam. Buradan bir tur daha yay. Adımız Osman. Soyadımı da Bey yaparım. Şunu açtık. Basit de olsun. Kanser olmayalım.
Brother, it's been. This looks like. Are you sure?
Aga beni bir sal.
All right. One of
Çık bakayım şuradan. Ana görevi gene yapmam, oyunun ana görevini. Klanımızın ismi. Şimdi Osman soyadım. Ha, soyadım tamam, Bey diyeyim o zaman ya. Osman Gazi de o. Bey de geç. Şimdi sancağa çok takılmayın. Sancak tek bir hilal vardı, onu seçeceğim de. Şu muydu benim seçtiğim? Ben bunu seçiyordum herhalde. Bunu da kırmızıya beyaz yapalım. Şöyle. Boyutu elleme. Tamam. Şimdi öncelikle bir şehre girmem lazım. Nasıl seviye atladık? Bir dur, bismillah ya. Taktik. Sıkı değil de arayık... A Allah Allah, konuşamadım. Ayrık formasyon kullanırım muhtemelen. Şimdi tekelem versek ne? Bence beklesin o puan şimdilik. Şimdilik o puana bir şey vermeyeceğim. Hızlıca şu şehre bir gideyim. Şimdi askerleri ayarlayacağım. Modları ufaktan anlatmaya geçeceğim. Şimdi öncelikle şöyle yapacağız. Ee, Han'a gideceğiz. Buna basacağız. Osmanlı askerlerini yükleyeceğiz. Ticarete git bakayım. Şimdi eskiden kullandığım en iyi, elimizdeki en iyi itemi doğrudan giydiğimiz mod vardı. Onu yükledim. on numara bir modu çok basitleştiriyor, o var. Elimizdeki, daha doğrusu tüccarın elindeki paraya göre item satma modu var. Çok geçmiyor yani. At modu var. At çifte atabiliyor. Yanımıza çağırabiliyoruz. Kuşatma esnasında atımızdan ekstra ok alabiliyoruz. Hatta ahıra git diye böyle bir ahır kısmı var. Atımıza isim verip atımızla ilişki kurabiliyoruz. Buradan direkt e, bu atları şey yapabiliyoruz. Alabiliyoruz galiba. Bilmiyorum, böyle bir fiyat şeyi var ama vadar atı falan. Oyundaki bütün atlar yazıyor. Hamsi mi? Hamsi diye at. Ha, hamsinmiş. Hamsi diye at <laughs> gördüm diyecek. Hız, manevra, saldırı şeyi falan filan burada yazıyor. Bak şimdi mesela bizim at ne normalde? Bu bineği henüz adlandırmadınız. Bağlantı sürecini başlatmak için bineğinize bir ad verin. Bağlantı ne işe yarıyor bilmiyorum. Galiba şöyle bir şey olabilir. Dedim ya at savaşta çifte falan atıyor diye. Belki bunun için atla bir bağ kurmamız gerekiyor olabilir. Şimdi ilk atımızı at diyeceğim ben ismine. Sonradan böyle düzgün bir isim buluruz. Bunu direkt değiştiririm çünkü. Aha. Bağlantı süreci sıfır. Bağlantı seviyesi bu yanlış yazılmış. Kullanılan gün. Beraber katıldığın savaş.
Sayısı şunun o. Hız, manevra, hasar falan. Valla bağlantı ne işe yarıyor bilmiyorum. Hızı falan artıyordur belki. Öğreneceğiz. Kabul et dedik. Atımıza isim de verdik. Bunun dışında e, şeyi yapabiliyoruz. Bilgin kim lan? Banka manka var. Bilgin var. Bak benim bilmediğim şeyler. Ne diyor? Okçuluk hakkında yaklaşan bir ders olduğunu görüyorsunuz. Ha, okçuluğu geliştirmek için dayıya para veriyoruz. Bize okçuluk geliştiriyor. Bizim okçuluğumuzu geliştiriyor. Ee, bunların dışında şey var. Bayağı isyancı gibi şehre girip saldırabiliyoruz. Kaleye maleye direkt içine girip. Var, güzel modlarımız var. Abi şimdi daha bir kişiyim ben. Şuralardan bir asker toplayayım. Osmanlı köylüleri geldi hemen. Geçen o tüfekli modda kullandığım seri şimdi. Atlı okçu ne var abi? Anadolu tımarlı sipahi mi var atlı okçu? Nasıl bir atlı okçu peki bu? Zırhlı gibi gözüküyor ama. Omuzluğu yok. Bu arada adamlar çok zayıf falan kalırsa bunları modifiye ederim. Şimdilik ellemeyeceğim de bak. Akıncı da yapabilirim ha. Çok fazla birlik var. Şimdi bir, bir tanesini seçip onu yapmam lazım. Akıncı'nın zırhı biraz daha kötü gibi de Akıncı'da kılıç kalkan var. Şeyde ne vardı? Anadolu tımarlı sipahi'de. E bunda da varmış kılıç kalkan. Valla statlarını bilmiyorum adamların ya. Gerçi ona bakabiliriz. Niye bakmıyoruz? Akıncı'ya bakalım. C T R L miydi? Dur. C T R alt mıydı lan? Altta değil. Shift miydi? Hah, Shift'le. Abi bunu buraya yazaydınız. Şeyini yazmamışlar. Bunu birliğimizi aldığımızda görürüz anca. Neyse ben şimdi köylüleri alayım. Yeniçeriler falan kale köylerinden çıkıyor. Buradan çıkmıyorlar. Bu arada haritayı bilmeyenler için dur bir kaydetsin göstereyim. Bu da ne hızlı kayıt alıyor lan. Bayağı bildiğiniz Avrupa haritası. Hatta haritaya da bir bakalım şöyle. Aşağıda Eyyubiler var şuralarda. Bunların aşağısında bir şey var mı? Yok. Şimdi krallıkların hepsini bilmiyorum. Bunlar kim? Golden Horde bunlar. Bunlar kim? Ruslar mı? Aynen bunlar Ruslar. Başka? Onusunun gözü bu tepede. Bunlar kim lan? Sami. Ya Samiler bunlar. Sami mi? Sami mi? Nasıl okunuyorsa artık. Sami diyeceğim. <laughs> Sami daha iyi geliyor. Onun dışında işte Sturgia var. E, Batanya var. Vilandia var. İmparatorluklar. Asaray falan filan. Kuzeyit de var. Şunlar da Bizans. Anadolu'ya çökmüşler. Orayı alacağım sizden. Siz az bekleyin. Bunda gemi satın alma mevzusu falan filan da vardı. Onlara bakacağız artık.
Şey var. E, bir vuruşta üç beş kafa koparma. üç beş kişiye vurma daha doğrusu. O mod var. Kol bacak kopma var. Ateş lock var. Aklıma geldikçe modları söyleyeceğim ben size. Şimdilik çapulculara saldırıp dövüp azıcık böyle bir toparlanmayı planlıyorum. Şu an zaten öyle çok bir paramız yok. Şu an toparlanacağız inşallah. Bu arada dolu dolu bak harita. Heh bak mesela bunlar kale köyünden çıkan adamlar. Balkan genci. Bunlar neye dönüşüyor maksimum? Elit bolyar var bak. Bir şey söyleyeyim mi oğlum? Onun avradını. Bu okçu daha iyi gibi. Ama yok bunun ayağında. Oğlum niye botu yok lan bu herifin? Ama bunun atı zırhlı. Bence bu bir eksik falan mı var ya? Bence bunlar bitmemiş ya. Modda yarım bırakılmış. Böyle donla gezen asker mi olur oğlum? Ay Yeniçeri. Yeniçerilerimiz. Piyade kullanmayı şimdilik düşünmüyorum. Başka bunlarda ne var? Atlı okçu. Kapıkulu silahları var. Kapıkulu sol ulu feci var. Bak bunlar da sağlam ha. Ama bunda şey yok. Kılıç yok. Yakın dövüş yok yani bunda. Bu iyi değil. Kale savaşında falan sıkıntı çıkarır. Zırhlı kapıkulu sipahisi. Bak asıl onun avradını. Piyade olacak herif bu bak ha. Kalkanı da var. Tekel kılıcı var. Onun avradını bu ne lan? <laughs> Çok iyi oğlum bu herif. Bunları alacağım ben. Şimdi bunu nereden neye çevireceğiz? Bir saniye dur şimdi. Devşirmeden sonra iç olanı buna bakarız. Bunları da alayım. Siz ikiniz de gelin. Bunlar fena bir şey olur ha. Abi beni bir sal be. Daha haydutu. on kişi bunlar bizi döver bu arada. Gönüllüyü salla. O lazım değil şimdi. Gerçi gönüllü nereden neye gönüllü oluyor? Ya köylüden sonra gönüllü oluyormuş zaten. Tamam onu alalım o zaman. Gelişen var mı lan? Yoktur. Daha X P falan kasamıyoruz ki. Oğlum bak bir neyse. Riske atma. Ya da gireyim mi lan? Nerede o puşt? Geliyor mu lan sen bana? Öleceğiz gibi geldi bana şimdi durduk yere ama. Şansımı deneyeceğim ya. Çok olsa bir sıfırlanırız. Ne olacak? Oyunun başındayız zaten. Bir şey kaybetmeyiz.
On my orders!
Oğlum.
Troop, kill them all!
Anasını satayım. Bu kamera efekti eklemiş bir tane şimdi. Hangisi ekledi bunu? Görüşüm bozuldu benim. Hangi mod ekledi? Kesin at modunda oldu bu. Bunu ben mod ayarlarından düzeltmem lazım. Ben böyle oynayamam. Bir saniye hatta hemen şuradan bakabilirsem. Mod Options'tan. Hangisi bu? Anasını sattım. Yok ki. Bu mu lan yoksa? Burada banka sistemi de bununla geliyormuş lan. Kol bacak kopma şeyi. Krediler, cart curt. Bunları salla abi. Şu kamera şeyini herkesi kes. Dost birim blok kesimi.
Tamam, dostlar engellesin. Dostları şey yapmayalım. Tüm dövüş. Kanama oranı geçersiz kılma. Kanama oranı mı var? Saat tıklaması başına kanama oranı. Bak güzelmiş. Ölümcül at hücumu. Dost ateşi. Savaşlarda dost ateşini etkinleştir. Yok. Etkinleştirme. <laughs> Dost ateşini kapat. Dürüst iş. Kaldır debil falan filan. Omuz kamerası. Şunu da kapat. Düzeldi mi? Anasını satayım. Daha... Dur, omuz kamerasına bir ayar çekmem lazım. Böyle çok bir sinematik gözüküyor ya. İyi değil böyle. Yalnız helal olsun, bizim adamlar kesti ha. Beyler bir saniye. Savaştan çıkmadan şu omuz kamerasına bir ayarlayayım ben. Omuz kamerasını kapattık da şey gitmedi ki anasını satayım. Acaba bu dövüşten sonra mı düzelecek lan? Tam kapat bakayım omuz kamerasını. Belki bir sonraki savaşa düzelir. Ben böyle oynayamam. Ee, satarız bunları. Lootlara da aynı şekil. Şimdi bir giyelim. O don nasıl bundan iyi olabilir ya? Harbiden iyiymiş lan. Kol zırhı vermiyor da. E sekiz iki bir var. Gerçi öbürü bacağı da altı veriyor. Neyse şimdilik böyle takılabiliriz. Önemli değil. Bunlar kötü mü bendekinden? Kötüymüş. Balıkla peyniri kilitleyelim. Gerisini okutacağız. Şimdilik böyle böyle bunları döve döve para kasacağım. Zaten çok kalabalık olmama gerek yok. on beş kişiyim şu an. Gelişen var mı? on bir kişi. Şimdi bak. Siz onunuz zaten buna dönüşeceğiniz. Şimdi bunları ne yapacaktık? Bir saniye. Devşirme mi yapıyoruz? Devşirme yapıp iç oğlana çevireceğiz. Çok at lazım olacak bize. Acaba parayı bulana kadar atları bıraksak da full piyade mi takılsak? Full piyade daha iyi olabilir. Şimdilik en azından. Am bölgesi. Bunları sat. Ticaret. Buraya da bir sürü panel eklendi şimdi. Karışıyor. iki yüz yirmi altı da buradan, Allah bereket versin. Şimdilik zaten çok görev de yapamam. O yüzden etrafta gezip şey yapacağım. Bunlara dalacağım. Ee, Bizans'a falan saldıracağız. Ama daha ileride. Daha çok var oralara. Şimdilik sadece gezip haydutlarla kapışacağım. Sonra görev yaparız. Paralı asker oluruz. Savaşırız. Bu arada bu harita... Burası son mu lan yolun? Yok. Devam ediyor. Buradan şu yan taraftan Vlandiya tarafına geçecek. Adamlar bak yolu molu da yapmış yani komple. Çok güzel yapmışlar harita. Oyunun orijinal haritasından daha detaylı bu arada ha. Baksana oğlum, her yere yol gidiyor. Böyle olması lazım zaten de. Şehirler falan, köyler birbirine, gerçi köyler bağlı değil de kaleler şehirler bağlı.
Turnuvaya da girmem şu an. Turnuvada da kesin yamuluruz. Harbi güzel yapmışlar lan haritayı adamlar. Ama fazla ağaç koymuşlar ya. Her yerde ağaç var. Acaba mesela şimdi bu ağaçlık olan her yer orman olarak mı geçiyor? Öyleyse biraz sıkıntı. Yalnız haydut yok hocam. Haydut maydut bir şey yok mu ya? Bu ne lan yolun ortasında? Taş. Bak buralar bir orman azıcık azaldı gibi buralarda. Finlandiya tarafları güzel gibi, geniş. Gene seviye atladım düz koşarken. Kral sen bir puanı bizim... Gerçi dur lan, bu o puan değil. Ee... Hekimliğe ver bir puan. Bir puan da vekilliğe verelim. Bu köyün niye böyle bir ismi var lan? Köy mü? Kale mi burası? Kaleymiş. Asker almayacağım şu an. Ananı avradını, yemek bitti. Aa, çalışabiliyorum. Çalışınca ne oluyor? Siz ve on üç köylünüz kaynakları toplayarak ve toprağı işleyerek köylerin etrafındaki yerlere yardım ediyorsunuz. Ne oldu? altmış dört şey verdi. sekiz saat çalıştık. <laughs> Güzelmiş lan bu. Ürün satın alacağım ya reis. Sen bana tahılın şunları ver. Tereyağını da kilitleyeyim ben. iki yüz küsur ödeyeceğiz. Peynirle tereyağı kalabilir. Sürekli aynı yerde çalışsam ne olur? Ha, bir kere çalışıp yirmi dört saat içinde tekrar çalışabileceğim diyor. Acaba daha kalabalık olursak daha fazla para verirler mi? Gideyim şuraya da bir yardım edeyim. Ha, her yer için geçerli o yirmi dört saat. Ulan üç yüz kişi gelsem mesela orduyla. üç yüz kişi yardım etse köye. Oğlum üç yüz kişi malzeme varsa bir günde köy yapar lan. Bir haydut bulsam şeye gireceğim. Şu omuz kamerasını düzeltebildim mi ona bakacağım. En kötü ben onu video dışı hallederim de. Birine bulursam bir dalıp şey yapmak istiyorum. Bu arada güzel bir seri olacak gibi. Harita da çok geniş, uzun soluklu bir seri olabilir. Modlarla da bayağı zevkli olacağını varsayıyorum. Aha. Gel lan buraya. Eşek. Gel gel.
We got no quarrel.
Gel bakayım. Günlük kırk bir gidiyor bak. sekiz saat çalışıp.
Under my command! Sword attack!
Heh, düzeldi. Tamam. Şöyle olsun ya. Onu, of, bizim adamın kaslara bak. Oğlum biceps sık. Of, bisepse bak. At çifte atıyor mu? Aa bak, at şu an çifte atmıyor. Muhtemelen atla bağlanmam lazım çift attırabilmem için. Peki bir şey deneyeceğim. Atı çağırınca gelir mi? Bekle. Aa, atı çağıramıyorum da bak. Demek ki bunlar zamanla oluyor. Atla ilişkimin artması lazım. Tamam, onu hallederiz. Mükemmel bir mod şu ya. Zırh şeyi. Şimdi gene çok sıkıntı değil. Zaten fazla bir loot çıkmıyor da. İleride o ordulardan aldığımız lootların arasında bir saat zırh bakmak çok zaman öldürüyor. Şimdi bu şeylerin yerine alışmam lazım. Han nerede ya? Heh. Bunları hana sat. Ticarete gel. Boş çapa. Salla gitsin ya. Sat. dört yüz yirmi de buradan cebimize para girdi. Biraz daha gelişip aslında şu an tüccar kervanına eşlik etme görevini yaptırır mı bana?
Yours is not a
yirmi kişi olmam lazım muhtemelen. yirmi kişi olayım hemen hızlıca. Şimdi yardım edebiliyor muyuz? Vallahi bir bok yedik ama. Benim adamlarım çok dandik. Oha! At istemiyor galiba Alp için. Harbiden at istemiyor. Güzel. İlk seviyesi için en azından istemiyor. Şimdi şunu hemen bir eşlik edelim. Paris'e gidiyoruz bak sen. Acaba harbiden şehirleri modellediler mi lan? Eskiden modellenmemişti. Mesela Konstantinopol'e gerçi saldırdım mı hatırlamıyorum. Öleceğiz ha.
Hear me! Everyone, take over command!
Otodasınız oğlum.
Whoa!
Otodasınız. Adamlar bizim... Lan benim üstümde kıyafet bile yok ya. Donla geziyorum. Beyler az yavaş sakin. Anasını sattım. Yavaş lan. Alpler hadi oğlum. Güveniyorum size. Çok da güvenmemek lazım gibi ama. Bir saat buradayız. Bir saat savaşacağız şimdi. Benim at da çekmiyor zaten. Öf, kılıcı da bir yavaş savuruyor. Sıkma lan. Ölmeyin oğlum bizimkiler. Bizim Alp'in biri gitti. Öldü bir de direkt. Ulan bunların atı da yavaş. Dünyanın en yavaş savaşı ya.
Bizim adamlara hücum versem şimdi boşuna dağılıp şey yapacaklar. Abi o kadar okçumuz var bizim. Sıksanız oğlum. Gerçi yokmuş o kadar okçu. Tam bana niye sıkıyorsun? Şerefsize bak ya. Dostum oğlum ben müttefikim. Denk getiremedim bunu da. Acaba atı mesela böyle sağa sola vurdurunca <laughs> kafasını ağaca falan çarptırınca ilişkimiz düşüyor mu atla? Herkes beni kovalıyor. Beyler vurun şu adamlara bak, dibinizdeyim. At çekmiyor ki. Gel lan. Aha öldü salak. Şuna da nasıl vuramadım ya? <clears throat> Tam kesiyoruz da yani nasıl kesiyoruz? beş tane atlım gözüküyor hala benim. Kimseyi öldürdüklerini göremedim. Düşman da beş kişi gözüküyor. Ya buna sapladım bir tane. Onlar ne yapıyor lan orada? Bas oğlum bas. Adam arkamdan geçiriyor bana. Ona da iyi sapladım ha. O da bana iyi sapladı. Kaç kişi kaldı? Aa, nasıl öldüm lan ben? Nasıl öldüm bile anlamadım. Keserler ya bizimkiler. Biraz vakit alabilir de keserler. Kestiler evet. Çok da vakit almadı. Dördünü alacağız. Ananı avradını. Ben savaşa giremeyeceğim bir dahakine. Bizimkiler ölmez inşallah. Hemen geliştireceğim hepsini. Param olsa da olmasa. Yalnız bu çok kayıt alıyor ya. Benim bunun aralığını arttırayım. Habire kayıt alıyor. Taarruz hasarı ver. Şuna verdik. Yine Alp yaptım. Şimdi Alp mi yapmakla doğru mu yaptım ben? Evet. Alp'ten sonra ne yapacağız? Şimdi Cebeli yapacağız. Cebeli yaptık. Seni de geliştirdim. Bir yaralımız var. Şu köyden ben bir asker alayım. Dur iki dakika. Bir kişi bir kişidir. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.